Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Dream Championship 2025 ile alakalı kazanan tahmini kampanyasının sonuçları bugün belli oldu. Zaten dün turnuvada zaten kimlerin kazandığı belli olmuştu. Birinci Romita, ikinci Haba olmuştu. Bunu özellikle güvenli modda oynayanlar 300 Dream Ball, normal modda oynayanlar 600 Dream Ball, riskli modda oynayanlar ise 900 Dream Ball kazandılar. Bu şekilde. Ben de güvenli modda Romita'yı seçmiştim ve bundan dolayı 300 Dream Ball hediye kazandım arkadaşlar. Sıralamada da arkadaşlar görüyorsunuz, birinci sırada Romita var, 2'de Haba, 3'te Aniki, 4'te Childhood, 5'te ASZH, Keikun, Tiger diye gidiyor arkadaşlar. En çok gol atan ödülünde dün ben bunun Romita olabileceğini düşünmüştüm ama Haba'ymış, 7 golle en çok gol atan ödülünü Haba kazanmış. Ve aynı zamanda özel ödülde zaten Yoichi Takahashi çekmişti kurayı. O da Yue Tiger'a çıktı. Bununla alakalı olarak eğer hepsini kutladığına dair Kaptan Tsubasa Dream Team'in resmi X hesabından böyle bir paylaşım yapıldı. Evet, Levin duyurulmuştur. Levin'le alakalı olarak Levin'in ayrıntılı bir tablosu çıktı. Şu an baktığımızda arkadaşlar şu statlarını eğer yanlış görmüyorsam 112 görüyorum burada. Eğer 112K ise Natureza'dan iyi durumda. Hatta diğer Süperstar ayarında bir golcü oyuncuyla karşı karşıya izlemektir arkadaşlar. Burada özellikle şeyleri çalıştığı zaman, hiddenleri çalıştığı zaman dribble'ının 99, pasın ise 102 olduğunu görüyoruz. Öte yandan defansif yönü de gayet iyi durumda. Şöyle baktığımızda gerçekten üzerindeki buff dışında güçlü bir oyuncu olduğunu görebiliyoruz. Ama dediğim gibi burada şöyle bir durum var arkadaşlar. Bu Levin mi yoksa daha önce gelen yeşil Super Dream Festival Levin mi diye sorarsanız ikisinin kullanım amacı çok farklı. Çünkü diğer Levin daha çok takıma destek sağlamak amacıyla kullanılan bir oyuncu. Aynı zamanda hedefli skill kitleme ile birlikte güzel bir oyun kurucu olarak kullanılması, defansif yönünün de kuvvetli olması sebebiyle hala tercih ediliyor. Bence meta hala metada da normalde Club'ın bu özellikle son anniversary 8. yıl dönümünden itibaren Ve öncesindeki 1-2 ay boyunca gelen oyuncuların genel grafiğine baktığımızda zaten oyuncular büyük ölçüde metalara bölündüğü için çoğu metada hala oynamaya devam ediyor. Aynı şekilde Yeşil Levin de bu durumda. Hala daha Avrupa takımlarında oynatılabilecek düzeyde bir oyuncu. Toplam fayda açısından bakıldığında burada Levin'in üzerinde Inspire yok, Hotline yok, buff yok, takıma hiçbir katkısı yok ama yüksek profilli bir oyuncu görüyoruz. Gol anlamında daha etkili olabilecek bir oyuncu. Öte yandan diğer tarafta ise takıma buff verecek, momentum artışı sağlayacak, hedefli skill kitleme ile özellikle oyun kurma anlamında işe yarayabilecek bir Levin var. Burada karar size kalmış. Sanki İbre daha çok yeşil Levin'e vuruyor. Benim gördüğüm kadarıyla şöyle bir durum var. Mavi gün için özellikle Middle School to World Cup metasını biraz güçlendirme şeklinde bir hamle yapılmış gibi görünüyor. Bakın burada şut olarak baktığımızda zaten rengi mavi olmasına rağmen Wakashimazu'ya bile gol attığını görüyoruz. Full body'li Müller'e bile bakın ona rahat ona da gol attığını görüyoruz arkadaşlar. Büyük şu metada şu an gol atamadığı bir oyuncu, kaleci yok bu Levin'in. O gol yönünden cidden güçlü bir oyuncu gelmiş. Ve burada da özellikle low ball, high ball ve yerden şut şeklinde ayrı ayrı bir sınıflandırma görüyorsunuz. Sadece high ball tarafında güçlü bir yüksek momentumlu bir şut olmadığı için orada yeşil birkaç tane kalecinin, özellikle Wakashimazu, Valtes ve Salinas'ın topu kurtarabildiklerini görüyoruz. Ama voleyde zaten yüksek momentumlu bir voleysi olduğu için atabiliyor. Yerden şutunda da zaten en yüksek momentumlu şut olduğu için onda da zaten arkadaşlar rahatlıkla gol atabilecek düzeyde bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Burada dribble ve verkaç olarak baktığımızda özellikle kırmızı oyuncular itibariyle bakıldığında bakın dribble'da ilk 13'teki oyuncuların karşı ve onlara karşı etkisiz kaldığını görüyoruz ama 13'ten sonraki oyunculara karşı, yani metanın neredeyse çoğuna karşı dribble noktasında gene etkili olduğunu görüyoruz. Aynı şekilde verkaç noktasında da bakın birinci sıradan başlıyor Alberto'yu bir de biliyorsunuz Alberto'nun %35 momentumu var. Ona rağmen Alberto'yu geçebilecek düzeyde olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Bu da gerçekten güçlü bir verkaç yeteneğine, yani pas statına sahip olduğunu gösteriyor. Renginden olan oyunculara karşı bakıldığında 33. sıradan sonra dribble'da etkili olmaya başladığını görüyoruz. Matchup'la şey olduğunda intercept'te ise 24. sıradan sonra etkili olmaya başladığını görüyoruz. Yani burada rengindeki oyuncular, özellikle metadaki oyuncular matchup'ı bilirlerse alabilecek düzeyde oyuncular var arkadaşlar. En azından metada bulunan 30'a yakın oyuncu burada topları alabilecek gibi görünüyor.
Yeşil oyunculara baktığımızda görüyorsunuz burada biraz daha renk dezavantajı nedeniyle daha aşağı düşüyor oyuncunun performansı. Bu da çok normal zaten, sonuçta her elementin başka elemente karşı bir üstünlüğü söz konusu olduğu için yani bu da çok normal bir durum. Evet, burada tackle ve intercept performansına baktığımızda sadece Natureze'ye karşı belki ucu ucuna başarılı olduğunu görüyoruz. Mbappe'ye karşı zaten Mbappe'nin staminası düştüğünde etkisiz kaldığını görüyoruz. Intercept tarafında ise Schneider ve Natureze'ye karşı yine etkisiz kaldığını görüyoruz ama onun dışında bakın metadaki bütün oyunculardan gerek tackle anlamında gerekse dribble anlamında topu alabilecek düzeyde bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Burada Levinler arası karşılaştırmayı görüyorsunuz. Bakın burada zaten daha net belli oluyor aradaki fark. Bakın pas ve dribble anlamında da yeşil Levin'den daha iyi durumda. Burada dediğim gibi iki skill kitlediği için de özellikle oyun kurmada bu Levin de çok etkili olacak anlamına geliyor. Ama dediğim gibi takıma katkı sağlamadığı için böyle bir durum dezavantaj söz konusu. Bir de Verkaç için de arkadaşlar 4 tane, yani bütün İsveçlilerin takımda olması lazım. Şu anki Brolin'i de sayarsak Larsson ve Frederiksen'in de üzerinde bir buff yok. Yani burada 4 oyuncuyu buffsız oynatmanız anlamına geliyor. Eğer ki yani bu şekilde oynatırım ben kazanabilirim diyorsanız şu anki Levin, mavi olan Levin en yüksek profilli Levin olduğunu söyleyebilirim. Bakın her alanda zaten rahatlıkla geçiyor arkadaşlar performans olarak. Yeşil Levin'de dediğim gibi gol noktasında da bakın kırmızı Levin'i geçiyor arkadaşlar. Ciddi olarak yüksek profilli bir oyuncu olduğunu görüyoruz. Burada özellikle süperstarlarla bir karşılaştırma yapılmış. Bakın burada zaten şeyi gördüğünüzde Levin'in statlarını gördüğünüzde bakın dribble yönünden Aoi'den ve Napolyon'dan iyi olduğunu görüyorsunuz arkadaşlar. Ama hiddenleri çalıştı tabii bu şekilde. Intercept tarafı, pas tarafında, verkaç tarafında da aynı şekilde iki oyuncudan da yüksek profilli olduğunu görüyorsunuz. Öte yandan intercept ve şey noktasında da Aoi'de çok yakınlar. Napolyon'u geçtiğini görüyoruz arkadaşlar. Diğer tarafta özellikle metadaki oyuncular, Avrupalı oyuncularla bir karşılaştırma yapılmış. Zaten Larsson ve Frederiksen bakın stat itibariyle çok da geri kalır durumu olmadığını görüyorsunuz. Yani rahatlıkla şu an metada oynayabilecek düzeyde oyuncular. İşte dediğim gibi bu yeni Hidden Ability Evolution 2 yeniliğiyle alakalı, güncellemesiyle alakalı bir değişiklik olup bu oyuncuların üzerine buff konulabilirse bu dörtlü cidden çok kuvvetli olacak gibi görünüyor arkadaşlar. Burada dediğim gibi Süperstar ayarında bir oyuncu görüyorsunuz arkadaşlar, Levin'i. Yani bu normal Dream Festival gibi görünüyor ama görüyorsunuz her yönüyle şeyden yüksek görünüyor. Süperstarlardan iyi durumda arkadaşlar. Evet, burada da skill kitleyen oyunculara karşı oyuncular baz alınarak bir karşılaştırma yapılmış. Zaten burada baktığımızda özellikle şöyle bakıyorum, stat olarak geçebilen bir oyuncu göremiyorum arkadaşlar. Gerek şut anlamında, gerek dribble anlamında, gerek pas anlamında, gerekse tackle ve intercept anlamında geçebilen bir oyuncu olduğunu göremiyorum. Yani bu Levin ciddi anlamda çok kuvvetli gelmiş arkadaşlar. Ve Rockfrog da 5 yıldız vermiş. Yani bu oyuncuda bir de buff olsa Banko en az 6 ay oynayacak bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Diğer anniversary'e kadar rahatlıkla oynayabilecek bir oyuncu olduğunu söyleyebilirim. Bence bu haliyle bile oynatılabilir arkadaşlar. Yeterli buff'la beslenirse etkili bir oyuncu olabilir. Brolin'e geldik. Brolin'e baktığımızda arkadaşlar şöyle tabloyu büyüttüğümde özellikle defans statlarının çok ne kadar muazzam olduğunu görüyorsunuz. Ciddi anlamda çok kuvvetli tackle, intercept ve blow var. Bu noktada zaten diyecek bir şey yok. Şut noktasında da bakın 108K'ya çıkıyor arkadaşlar. Bu da zaten yani ne demek, 1K'nın üstünde şut atabiliyor demek bu oyuncu. Özellikle mavi kalecilere karşı, bir de kendi rengindeki kalecilere karşı etkili olabilir arkadaşlar. Belki Wakashimazu'ya karşı gol atamayabilir ama yüksek profilli birçok kaleciye karşı gol atabileceğini düşünüyorum. Birazdan zaten ona dair tablo da gelecek. Onu orada da ayrıca yorumlarız arkadaşlar. Şu an itibariyle gördüğüm kadarıyla gerçekten yani normal bir Dream Festival, Super Dream Festival, özellikle şu son 3-4 ay içerisindeki gelen Super Dream Festivaller içerisinde açık ara en iyi statlara sahip olan oyuncular olduğunu söyleyebilirim. Evet, burada dribble anlamında ve verkaç anlamında bir karşılaştırma görüyorsunuz. Zaten burada çok bir varlık gösteremediğini görüyoruz arkadaşlar. Buradan bahsetmeye bile gerek duymuyorum. Çünkü bakın neredeyse sıralamada yüzlü sıraları görüyorsunuz arkadaşlar. Yani yeterli bir dribble ve pas statı yok. Yani burada ona güvenmenizi hiç tavsiye etmiyorum. Bakın şut noktasında görüyorsunuz arkadaşlar. Wakashimazu'ya bile gol atabiliyor. Özellikle dediğim gibi bu tabii ki bu golü atabilmek için ceza sahası içerisine girmeniz lazım. Bu oyuncudaki verkaç biliyorsunuz ileri gittiği için ciddi anlamda bir avantaj söz konusu. Burada sadece Opposition Full Might pasifinin avantajıyla Salinas bir bu kaleciye karşı, şu oyuncuya karşı durabiliyor. Onun dışındaki bütün oyunculara gol attığını görüyoruz kalecilere. Bu da ciddi anlamda bir avantaj Oluyor arkadaşlar. Ve bakın zaten tackle ve intercept'te şey yapmıyorum. Bakın buradaki renk ne kadar koyu yeşile dönerse oyuncu o kadar iyi demek arkadaşlar. Bakın burada oyunun belki en iyi pasörü olan Schneider'ı bile kestiğini görüyoruz arkadaşlar. Bakın eksi 110'la %10'la görüyor, şey oluyor. Bu da defansif olarak bu oyuncunun cidden çok etkili kanser bir oyuncu olarak geleceğini gösteriyor arkadaşlar bize. Dediğim gibi çok sağlam iki profilli iki tane oyuncu görüyorsunuz şu an itibariyle. Blok performansına baktığınızda zaten arkadaşlar görüyorsunuz, bakın yemyeşil tablo yine. Havadan da yerden de her türlü topu bloklayabilecek bir yeteneğe ve güce sahip arkadaşlar. Brolin'in buradaki diğer kendi takım arkadaşlarıyla birlikte olan karşılaştırmasını görüyorsunuz. Burada da arkadaşlar zaten bu dörtlü şu an gayet iyi metada oynayabilecek oyuncular. Dediğim gibi tek dezavantajları hiçbirisinin üzerinde buff yok. Bu da takıma bir katkı sağlama gibi bir durum söz konusu değil. Sadece Brolin'in full power'a yönelik bir avantajı söz konusu. Bir matchup bilip bir de maça başladığında otomatik olarak full power'ı yakabiliyor. Bu da ciddi bir avantaj sağlıyor takıma. Dediğim gibi eğer ki bu hidden ekleme konusunda buff ekleyebilme gibi bir imkan ortaya çıkarsa arkadaşlar, o zaman bu oyunculara buff eklendiğinde cidden çok Middle School to World Yard metası için gerçekten çok kuvvet, yüksek profilli oyuncular olabilirler arkadaşlar. Evet, burada çift skill kitleyen oyunculara karşı performansını görüyorsunuz. Defansif olarak bakıldığında arkadaşlar Urabe ile Urabe'den iyi olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ve burada en yakın olan Kaltz ve Urabe ikisi performans olarak bakıldığında. Onlar da dediğim gibi onlardan da daha iyi görünüyor arkadaşlar. Stat bakıldığında yani bu oyuncular böyle süperstar gibi gelmiş yani açıkçası. Bu da dediğim gibi neden böyle olduğu konusunda biraz kafa karışıklığına sebep oldu bende. Bu oyuncular bu şekilde gelirse Anniversary'deki oyuncular nasıl gelecek açıkçası çok bir fikrim yok. Ama geçen sene yaz öncesinde yaptığı gibi yaparsa Club, biliyorsunuz anniversary öncesinde gelen oyuncular çöp oluyor diye genelde bir kanı vardı. Ama geçen seneki anniversary'de bu düşünce boşa çıktı. Çünkü anniversary öncesinde gelen oyuncular hala aktif bir şekilde metada oynuyor ve gerçekten rağbet gören oyuncular. Mesela bir Hyuga, Middle School Hyuga bunu örnek olarak verilebilir arkadaşlar. Burada da zaten çift skill kitleyen oyuncular içerisinde bariz bir şekilde hakim olduğunu görüyoruz Brolin'in. Burada dediğim gibi en yakın Kaltz ve Urabe görünüyor arkadaşlar.
Evet, burada da kendi metasındaki oyunculara karşı performansları karşı bir karşılaştırma söz konusu. Zaten bakıldığında Schneider'ı engelleyebildiğini görüyoruz arkadaşlar. Hyuga'nın bakın zaten çok şey kalıyor. Onun yanında sembolik kalıyor. Misugi Insight Master'la birlikte alsa bile yaklaşıyor ama Brolin kadar olamıyor. Ucu ucuna yakınlar aslında birbirlerine, biraz daha şeyler. Ama Misugi'de de buff yok bu şekilde. Evet arkadaşlar, böyle şu an buradaki durum bu şekilde. 5 yıldız vermiş, zaten fazlasıyla hak ediyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi buradaki sıkıntımız büyük şey arkadaşlar. Buff olmaması. Buff da dediğim gibi ilerleyen süreçte bakalım bu işleyiş nasıl olacak? Hidden Ability Evolution 2 güncellemesi nasıl gelecek? O noktada daha netlik yok. Evet, Cadılar Bayramı'na özel dağıtılacak olan hediyelerin 15 günlük listesi burada görünüyor arkadaşlar. Maalesef Dream Ball yok. Burada sadece Black Ball'ları veriyorlar. Hani kapak görünümünde Black Ball'lar var. Cadılar Bayramı'na özel bir de geliştirme materyalleri var. Evet, bir de Mini Dream Festival gelecek arkadaşlar. Paid Banner şeklinde. Burada dediğim gibi normal paralı Dream Ball'la sadece transfer atabiliyorsunuz. Burada özellikle havuzun alt tarafına ekledikleri oyuncular dikkat çekiyor. Burada Over'ın, Vulcan, Wakashimazu, Izawa metada olan oyuncular hala. Tsubasa da aynı şekilde kullanılabiliyor. Yani burada dediğim gibi bu oyuncuların buraya düşmüş olması beni biraz açıkçası endişeye sevk etti. Yani acaba bu anniversary'de makas çok açılacak mı diye de bir şeye düştüm. Çünkü şu an Over'ın hala metada çok kuvvetli bir oyuncu. Matchup bildiği zaman Insight Master'ın da etkisiyle Vulcan'la birlikte gerçekten çok etkili olabiliyorlar. Yani Wakashimazu çok yüksek profilli bir kaleci olmasa da metasının en kuvvetli iki kalecisinden bir tanesi. Bu yönden de Izawa özellikle çift skill kitlemesi, bir de o bütün metasını koruyacak %10 korumasıyla bir avantaj sağlayan bir oyuncu. Bakalım yani bunların bu havuza eklenmiş olması acaba dediğim gibi Levin'de ve Brolin'in de statlarını görünce acaba ciddi olarak bir yükseliş mi söz konusu olacak? Düşündürmeden edemiyorum yani şu an düşünmeden. Evet, burada da Battle Pass listesini görüyorsunuz. Burada yeni oyuncu daha belli olmadı kim olduğu. Ay sonunda gelecek olan Battle Pass oyuncusu. Orada bu seçilebilir ticket'la alınabilecek oyuncuların listesini görüyorsunuz. Burada özellikle Gol atmak istiyorsanız, özellikle lig modunda gol atmak istiyorsanız burada Kisugi gayet iyi durumda arkadaşlar. Şey olarak gol noktasında etkili olduğunu söyleyebilirim hala. Okocha aynı şekilde etkili arkadaşlar. Bu lig modunda sık kullandığım oyunculardan bir tanesi. Evet, bugün takipçilerimden Crowley mahlaslı arkadaşım beni bir Telegram grubuna davet etti. Ben de kabul ettim. Grubun kurucusu Melih Bey bu kulüpte lig usulü bir kupa ya da lig usulü bir eşleşmeyle kendi aralarında online maç yapıyorlar arkadaşlar. Bugün katıldığım grupta şöyle bir fikir oluştu. Buradaki katılımcı sayısını arttırabilirsek bir nevi bir Türkiye Süper Ligi tarzında böyle 20 takımlı bir lig oluşturup kendi içimizde bir güzel bir lig şey yapıp burada oyunu daha eğlenceli hale getirebiliriz gibi bir düşünce hasıl oldu. Ben de bunu akşam videoda paylaşayım mı diye sordum arkadaşlar. Onlar da olabilir diye onay verince burada paylaşmaya karar verdim. Burada şu an grupta 8 kişi, 12 kişi var normalde de 8 kişi aktif görünüyor. Böyle bir puanlama listesi yaptılar bir örnek olsun diye. Telegram kanalında yazışmalarla illa lig maçı şeklinde değil, kendi aranızda da maç kurup yapabiliyorsunuz. Yani burada özellikle oyunun içinde biliyorsunuz rank maç kısmında kazanma kaybetmeler çok değerli oluyor. Biliyorsunuz kaybedince alt liglere düşme durumunuz oluyor. Yani oyunda o stresle oyunun çok keyfine varamayabiliyorsunuz. Buradaki turnuva usulü ya da kendi aranızdaki maçlarda insan biraz daha rahat ve şey oynuyor. İçinden geldiği gibi oynayabiliyor. Daha risk alabiliyor ve daha güzel oyunlar çıkabiliyor ortaya. Onun için burada arkadaşların beklentisi eğer ki bu Telegram kanalına gelen olursa buradaki katılımcı sayısını arttırıp bu şekilde bir etkinlik düzenleyebiliriz kendi aramızda. En azından oyunu biraz daha eğlenceli hale getirebiliriz diye düşündük. Ben Telegram kanalının linkini açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Katılmak isteyen o linke tıkladığında otomatik olarak zaten sizi Telegram'da o kanala yönlendirecek. Umarım katılım olur. En azından bir community kurulmuş olur. Böyle bir topluluk oluştururuz aramızda. Bu da güzel bir şey olur diye düşündüm. İlgilenmek isteyen arkadaşlar için açıklamalardaki linke tıklayıp gruba katılım sağlayabilirler. Bir de son olarak Avrupa Kupası etkin oldu. Bugünden itibaren başladı. Burada özellikle kısıtlamalar var. O kısıtlamalardan biraz bahsetmek istiyorum. Şöyle şuradan göstereyim.
World Youth oyuncularını kaleye koyduğunuz ya oyuna koyduğunuzda statları %10 oranında daha çok artıyor arkadaşlar. Kulüp efektleri sınırlandırılmış. Formasyon efektleri sınırlandırılmış. Bunlar zaten daha önceki turnuvalarda da vardı. Mavi oyuncuların statları %30 düşüyor arkadaşlar. Ve player list bonustan da yardım alamıyorsunuz güçlendirme anlamında takım. Bu şekilde bir sınıflandırma olmuş. Burada arkadaşlardan oyun kurarken, yani takım kurarken dikkat etmeleri gereken husus mavi oyuncu kullanmamaları. Çünkü mavi oyuncuların statları %30 düşük oluyor. Ben açıkçası Cults'la, Superstar Cults'la karşılaştım. Çok rahat bir şekilde matchup'ı geçtiğimi söyleyebilirim. Ben de takımı bu şekilde kurdum. Daha çok yeşil ve kırmızı ağırlıklı mavi oyuncu kullanmamaya gayret ettim. Ve genelde birbirlerini bufflayan oyuncular olacak şekilde yapmaya çalıştım. Burada dediğim gibi metasının dışında olan iki oyuncu var bende. Bu iki oyuncu dışındaki oyuncuların hepsi zaten Rising Sun olarak oynuyor. Ve buradaki Avrupa buff'ını kullanmak için bunu kullandım. Bunda da Avrupa buff'ı var. En azından takımın tamamına katkı sağlarlar diye düşündüm. Burada 82 düşürücüyle başladım oyuna. Genelde bende 9 düşürücü oyuncular vardı zaten. 9 ve 8 düşürücü oyuncular. Bunları koydum. 14 buff ve 3 kalkanla oynadım. Çıktığım maçlarda şu an 6 maç yaptım. 6'sında kazandım arkadaşlar. Aslında çok yüksek profilli bir takım çıkmadı karşıma. Bir tane takım biraz yakın gibiydi bana ama yani gene düşürücünün etkisi bende daha fazla olduğu için biraz karşımda varlık gösteremedi. Özellikle bu turnuvanın etkin olarak kullanılan oyuncular arasında Haas ve Christiansen'i söyleyebilirim. Çünkü statları gayet yüksek olduğu için özellikle eşleşmelerde ciddi bir avantaj sağlıyorlar arkadaşlar. Defans tarafında ise zaten kırmızı Kaltz'la yeşil Kaltz belki de bu metada kullanılabilecek en mantıklı oyuncular. Hatta kırmızı Kaltz'ın düşürücülere karşı kendisini %30 koruması sebebiyle daha etkili bir işlev sunduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Kaleci noktasında ise özellikle Rising Sun tarafında bu Müller şu an oynatılabilecek en mantıklı kaleci. World Youth tarafında ise yeşil Müller var arkadaşlar oynatabileceğiniz. Bir de şey olarak yüksek profilli kaleci olarak da bende olmayan şu kaleci var. Bu da full body'li bu kaleci. Full body'li olduğu için şu an bu oynatılabilecek en mantıklı kaleciler arasında olduğunu söyleyebilirim. Çünkü diğer kaleciler biraz daha eski durumda. Özellikle bu Liga Depli Müller de işe yaramıyor arkadaşlar. Ben çünkü bana çıktı karşıma, gol yiyor rahat bir şekilde. Şuradaki Müller kendini düşürücülere karşı %10 koruyor. Ben Rising Sun ağırlıklı bir takım kurduğum için bu Müller'i koymadım kaleye.
Ama eğer ki World Youth takımı kurarsanız, Middle School to World Youth'tan bir takım kurarsanız bu Müller'i ya da diğer Hernandez'i koymanız biraz daha mantıklı olacaktır. Bu şekliyle ben 44 buff'la oynadım. 3 kalkan ve 82 düşürücü vardı. Bu normal şeyle birlikte oyun içi düşürücülerle birlikte şey olarak ciddi bir şey sağladı bana arkadaşlar. Burada dediğim gibi mavi oyuncu kullanmamaya dikkat edin. Zaten karşınıza çıkan oyuncular çok şöyle diyeyim, genelde baktığım kadarıyla Avrupa metası toplayan çok fazla oyuncu yok. Genelde Rising Sun'ı karışık oynadıkları için biraz oyuncu eksikliği var bazı çoğu oyuncuda. Onun için karşınıza böyle orta ya da işte orta üst ya da işte çok düşük profilli takımlar denk geliyor. Oynayıp en azından buradaki Dream Ball'ları kasmanızı da tavsiye edebilirim. Şu an için haberler bu doğrultuda. Zaten ay başı yaklaşıyor. Bu ay başında dediğim gibi birçok şey mağazada yenilenecek. Oradaki yenilenenler ile alakalı olarak da dediğim gibi şey olacak. Levin ve Brolin transferinde de arkadaşlar burada dediğim gibi oyuncular gerçekten çok iyi. Yani burada oyuncuların tabii ki çıkması çok sağlam bir ofans ve defans gücü kazanmanızı sağlayacak. Ama dediğim gibi buff'tan feragat etmek durumunda kalacaksınız. En azından bu Hidden Ability Evolution değişikliğinin detayları belli olana kadar burada atıp atmamak konusu size kalmış. Çok kafa karıştırıcı bir durum. Statlar itibariyle bakıldığında gerçekten tam süperstar ayarında oyuncular alacaksınız eğer çıkartırsanız. Onun için burada kararı size bırakıyorum. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.